Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, geçtiğimiz günlerde yedinci parti L U N C yakma işlemini tamamlayarak yaklaşık sekiz virgül dokuz milyar L U N C token'ını verdiği söz doğrultusunda tereddüt bile etmeden dolaşımdan kaldırdı. Bu etkinlik, Binance'in L U N C yakma mekanizmasının Terra Classic topluluğuna resmi olarak yeniden tanıtılmasını sağladı. Yakılan token miktarı, otuz Kasım iki bin yirmi iki ile yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında biriken ücretlere dayanmakta. Binance, yakma işleminden önce U S D T, B U S D veya B N B olarak toplanan tüm ücretleri L U N C A çevirdi. Yakma uygulamasını iyileştirmek ve maliyetleri düşürmek için kripto para borsası Kasım ayında haftalık yakmadan aylık yakmaya geçti. Şu anda, yüzde elliden fazla katkısıyla Binance, kripto piyasasındaki en büyük L U N C token yakıcısı konumunda. Terra topluluğu, ilk Binance L U N C yakımının başarısının ardından şimdi bir sonraki büyük yakımı dört gözle bekliyor ve Binance'in resmi duyurusuna bakılırsa, bir sonraki yakım iki Nisan gibi erken bir tarihte gerçekleşebilir. Bu durum ilk olarak önde gelen Terra Classic doğrulayıcısı ClassicCrypto tarafından gün ışığına çıkarıldı. Bu noktaya kadar yakılan toplam L U N C miktarı kırk sekiz virgül beş milyar token, ancak hala dolaşımda olan toplam L U N C miktarı muazzam bir beş virgül dokuz trilyon. Topluluğun dolaşımdaki arzı azaltmaya yönelik korkunç girişimi, KuCoin ve O K X gibi diğer üst düzey borsalar tarafından da büyük bir coşkuyla karşılandı. Dahası, Binance tarafından gerçekleştirilen son L U N C yakımı yalnızca arzı azaltmakla kalmadı, aynı zamanda token'ın mütevazı bir fiyat artışıyla sonuçlandı. Piyasa verilerine göre L U N C, haberlerin ışığında yüzde dördün üzerinde kazanç kaydetti ve bu nedenle iki Nisan'da planlanan ikinci yakma işlemiyle bu eğilimin devam etmesi bekleniyor. Kripto piyasasında gerçekleşen fiyat hareketleri incelendiğinde ise, şu anda L U N C'nin fiyatı sıfır virgül sıfır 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 bir dört yedi iki dolardan işlem görüyor ve bu da son yedi günde yaşanan yüzde dokuz virgül on ikilik bir düşüşün aksine, son yirmi dört saatte yüzde iki virgül kırk ikilik bir düşüşü temsil ediyor. Türk kripto para yatırımcılarının da yoğun ilgi gösterdiği L U N C Coin genel piyasa düşüşünden payına düşeni aldı. Popüler altcoin Terra çöküşünün ardından bir grup iş bilen mağdurun elinde yeniden canlandırılmaya çalışılıyor. Peki güncel fiyat alım yapmayı düşünenler için mantıklı mı? L U N C fiyatı kaç dolara kadar düşebilir? Geçtiğimiz yedi hafta boyunca L U N C fiyatı sıfır virgül sıfır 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 on altı dolarlık fiyattan güçlü bir destek aldı. Altcoin bu destekten birkaç kez toparlandı ve bu durum traderların bu seviyede agresif bir şekilde birikim yaptığını gösterdi.
Ancak piyasadaki artan satış baskısıyla birlikte L U N C fiyatı üç Mart'ta bu önemli desteği kaybetti ve şimdi daha fazla düşüş riski altında. üç Mart'ta kripto piyasası ani bir satışa tanık oldu ve büyük kripto para birimlerinin çoğunu daha düşük bir seviyeye indirdi. Böylece L U N C fiyatı da benzer bir kaderle karşı karşıya kaldı ve aylık sıfır virgül sıfır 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 on altı dolarlık destek bölgesinden büyük bir düşüş yaşadı. Fiyat yazı hazırlandığı sırada yaklaşık sıfır virgül sıfır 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 yüz kırk yedi dolardan işlem görüyor ve sıfır virgül sıfır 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 yüz kırk üç dolarlık desteğin üzerinde kalmaya çalışıyordu. Söz konusu desteğin üzerinde oluşan uzun kuyruklu red mumları, bu seviyede artan talep fiyatını gösteriyor. L U N C coin yatırımcıları için önümüzdeki saatlerde potansiyel sıfır virgül sıfır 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 on altı testi son derece önemli olacak. Bu yeniden test, L U N C sahipleri için çok önemli olacaktır çünkü son çöküşün gerçek mi yoksa sadece panik satışının bir sonucu mu olduğunu gösterecek. Birçok altcoin'de benzer bir durum söz konusu ve Bitcoin'in nasıl bir yol izleyeceği de bu süreçte önemli olacak. Temkinli hareket etmek isteyen yatırımcıların on altı sent üzerinde kapanışların ardından oyuna dahil olması muhtemeldir. Eğer fiyat yüz kırk üç sent altında kalırsa yüz yirmi yedi sent seviyelerine doğru düşüş hareketi devam edebilir. Günlük R S I eğimi, piyasadaki satış baskısını yansıtacak şekilde düşüş bölgesinin derinliklerine daldı. Düşen L U N C fiyatı, Bollinger Bandı göstergesinin alt desteğinin altına düştü ve bu da satış baskısının son derece agresif biçimde arttığını gösteriyor. Diğer taraftan hacimler de önemli ölçüde azaldı. Bu eğer toparlanmazsa L U N C coin popülerliğiyle birlikte güçlü desteklerini daha hızlı kaybedebilir. Kısa vadede on altı sent üzeri kapanışlarda hedef sıfır virgül sıfır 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 yüz seksen altı direnci olabilir. Terra Classic, Investors Observer'ın tarihsel ticaret modellerine dayalı araştırmasından otuz bir gibi zayıf bir uzun vadeli teknik puan aldı. Tescilli puanlama sistemi, son aylardan bir yıla kadar olan fiyat hareketlerini tartar, coin'in destek ve direnç seviyelerini ve bunun güçlü bir al ve tut yatırım fırsatı olup olmadığını belirlemek için uzun vadeli ortalamalara göre nerede olduğunu analiz eder. L U N C şu anda dolaşımdaki kriptoların yüzde otuz birinden daha üstün bir uzun vadeli teknik analiz puanına sahiptir. Bu sıralama metriği, varlıklarını tahsis ederken güçlü ve istikrarlı bir büyüme arayan al ve tut tipi yatırımcılar için en kullanışlıdır. Yüksek uzun ve kısa vadeli teknik skora sahip madeni paralar, dibe vuran varlıkları göstermeye yardımcı olabilir ve yatırımcılara dipten satın alma şansı sunar.
L U N C şu anda eksi sıfır virgül sıfır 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 iki yüz dolar eksi yüzde on iki virgül on altı yüz günlük hareketli ortalama fiyatı olan sıfır virgül sıfır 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 bir altı dört yedi beş sekiz dolar I N altında ve mevcut fiyatı sıfır virgül sıfır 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 bir dört dört yedi bir sekiz dolar. Bu arada Terra Classic elli iki haftanın en düşük fiyatı olan sıfır virgül sıfır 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 bir altı yedi beş dört dolar I N sıfır virgül sıfır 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 bir iki sekiz sıfır dolar eksi yüzde altmış beş milyon altı yüz elli dört bin dört yüz doksan dokuz virgül elli dört üzerinde ve elli iki haftanın en yüksek seviyesi olan yüz on dokuz virgül bir sekiz dört altı iki üç yedi bir sekiz dolar I N eksi yüz on dokuz virgül bir sekiz dört dört yedi dokuz sıfır sıfır dolar eksi yüzde sekiz virgül otuz dokuz altında. Mevcut fiyat, hareketli ortalamasına ve elli iki haftanın en yüksek ve en düşük seviyesine göre, ortalama uzun vadeli teknik skoru otuz bire götürüyor. Terra Classic'in uzun vadeli ticaret geçmişine yönelik eğilimler, tüccarların kripto para üzerinde şu anda düşüş eğiliminde olduğunu gösteriyor. Terra Classic'in şu anda toplam piyasa değeri sekiz yüz elli dört milyon dört yüz yetmiş iki bin altı yüz doksan altı dolar on dokuz sent ve son yedi gündeki günlük ortalama üç yüz kırk iki milyon dokuz yüz üç bin yüz kırk üç virgül otuz dört dolarlık para birimi hacmine sahip. L U N C'nin hacmi, son yirmi dört saat itibariyle yedi günlük ortalamasının altında ve bu dönemde kırk dört milyon dokuz yüz kırk yedi bin yetmiş virgül on bir takas edildi. Bu madeni paranın alt sınıfı dijital para, dijital para, fiat para birimlerinin kullanıldığı şekilde kullanılabilmesi için zaman içinde değer ve likiditeyi korumayı amaçlayan bir varlık, emtia veya para birimidir. L U N C'nin geçen yılki tarihsel ticareti, o zamanki fiyat hareketi yatırımcılara uzun vadede madeni parada düşüş olması için sebep verdiğinden, otuz birlik zayıf bir uzun vadeli teknik puan veriyor. Terra Classic L U N C ile ilgili tam raporu almak için burayı tıklayın. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.